يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin ve bihi nesta'in. on yedinci maddeye geçiyoruz. İcabın red ile hükümsüz kalması. Karşı taraf yapılan icabı sözlü veya fiili olarak reddederse, yani sözlü olarak işte mektup gönderdiğimiz zaman karşı mektup gönderiyor. Diyor ki, hayır ben bu teklifi kabul etmiyorum diyor. O şekilde açık bir beyanda bulunuyor. Veya fiili olarak da delaleten, artık örf de burada belirleyici, istemediğini veya reddedi, reddettiğini gösteren bir fiil eylemde bulunuyor. Bu da artık icabı sonlandırıyor. Yani önce kendisine yönlendirilen icabı sonlandırır. Burada dikkat edilmesi gereken şöyle bir şey var. Mesela aynı meclis devam ederken reddedilmiş olan bir icap varsa onun hükmü geri gelmez. Şöyle, şimdi metinde de gelecek ama burada kısaca değineyim. Dedi ki sana arabamı işte üç yüz bin T L'ye sattım. Satmak istiyorum. Teklifte bulundu. Karşı taraf hayır ben istemiyorum. iki yüze istiyorum dedi. Sonra aradan bazı mevzular geçti. Bu müşteri olan, yani arabayı satın alacak olan kişi tekrar dedi ki tamam ben üç yüz bine aldım. Yani şunu demek istiyor. Senin önceki icabına ben mutabakat ettim demek istiyor. Bu meclis devam etse de bu kabul önceki icabın kabulü değil, yeni bir icaptır. Yani burada şu kaide uygulanamaz. El meclisu cami'un lil muteferrikat. Yani meclis farklı farklı mevzuları aynı yere getirir. Yani mecliste konuşulan ayrıntıları tek bir yerde toplar kaidesine bu dahil değildir. Çünkü önceden o icabı reddettiği için sarahaten artık o icap geri dönmez. Yaptığı bu teklif de yeni bir teklif, yeni bir icaptır. Sukutul icabi bir raft. Red ile icabın sakıt olması. Emmel haletul ula. Şimdi bu birinci hal. Yukarıda gösterdiğimiz hallerden birincisi. Ve hiye rafdul mektubi ileyhi lil icab. Bu kendisine mektup gönderilen kişinin icabı reddetmesidir. فَلَا شَكَّ فِي سُقُوطِ الْاِيجَابِ عِنْدَ اِذِنْ. Böyle durumlarda icabın sakıt olacağında şek şüphe yoktur. Neden? لِأَنَّ بَقَاءَ الْاِيجَابِ اِنَّمَا كَانَ لِصَالِحِهِ. Çünkü icabın hükmen devam etmesi onun maslahatı içindi. Yani karşı tarafın maslahatı içindi. فَرَفْضُهُ اِسْقَاطٌ لِحَقِّهِ. Dolayısıyla hak sahibinin onu inkar etmesi, reddetmesi hakkını iskat anlamına gelir. فَيُعْتَبَرُ, bu açıdan onun reddetmesi muteberdir. İcabı reddedip hükümsüz bırakması muteberdir. وَقَدْ صَرَّحَ الْفُقَهَاءُ فِي التَّعَاقُدِ بَيْنَ الْحَاضِرَيْنِ أَنَّهُ إِذَا أَوْجَبَ أَحَدُهُمَا فَرَفَضَ الْآخَرُ سَقَطَ الْاِيجَابِ. Fukahamız açık bir ifadeyle şunu dile getirmişler. Hazır bulunan iki kişi arasında sözleşmede bir taraf icapta bulunur, karşı tarafta bu icabı reddederse o zaman icap sakıt olmuştur. Fukahanın bu konuda açık beyanı vardır. Velev ki ve in kânel meclisu bâkiyen, meclis devam etse dahi açık bir dille icap reddedildiği için artık o icap hükümsüzdür. Câe fil fetâvel khâniyye, Hanefi fukahasının önemli eserlerinden, fetava eserlerinden Fetâvel Khaniye'de, yani İmam Kadı Han'a nispet edilen Fetâvel Khaniye'de şöyle bir ibare bulunmaktadır. Raculun kâle li gayrihi, başkasına şöyle diyen bir kişi, bi'tuke hâzâ bi elfi dirhemin. Sana bu malımı bin dirheme karşılık sattım. Bi elfin, yani bir mukabele, ba burada mukabele ifade ettiği için karşılık diye çeviriyoruz direkt. Sana bu malımı bin dirheme karşılık sattım. Fekâle lâ akbalu. Dedi ki müşteri, kabul etmiyorum. Bel a'tinihi bi hamsimi'e. Dedi ki sen hayır bana beş yüz dirheme ver bunu diyor. Thumma kâle kad ahadtuhu bi elfi dirhemin. Ama sonradan diyor ki tamam neyse ben bin dirheme aldım diyor. Kâle Ebu Yusuf rahimehullah in defa'ahu ileyhi fehuve ridan ve illa fela. Eğer malın sahibi bu son beyan üzerine malını verirse o mal sahibinin rızasıdır. Yani kabuldür. Ve illa eğer razı olmazsa fela, artık bu rıza değil, kabul değildir. Yani ne yaptık biz? Malın sahibinin ona malı vermesini e, müşterinin icabının üzerine bir kabul olarak önceki icabı iptal ettik, yok saydık ve müşterinin neyse ben bin dirheme alayım dediği sözü yeni bir icap kabul ettik. Bu sefer bayinin malını verip vermemesini biz kabul olarak addettik. Yani bu nakilden böyle bir anlam çıkıyor. Ve hâzâ لِأَنَّ الْمُشْتَرِيَ رَفَضَ الْاِيجَابَ الْاَوَّلَ بِقَوْلِهِ لَا أَقْبَلُ. Neden biz böyle bir neticeye vardık? Çünkü müşteri daha önce söylediği kabul etmiyorum sözüyle icabı iptal etmişti. Fesakatal icapta hükümsüz kalmıştı. ثُمَّ تَقَدَّمَ بِإِيجَابٍ جَدِيدٍ مِنْ قِبَلِهِ بِشِرَائِهِ بِخَمْسِمِائَةٍ. Sonra müşteri ne yaptı? beş yüz dirheme almak istediğini ifade ederek yeni bir icapla karşı tarafa teklifte bulundu. ثُمَّ عَادَ اِلَى الْاِيجَابِ الْاَوَّلِ. Fakat sonra tekrar önceki icaba döndü. Yani bin dirhem olarak teklif edilmişti ya, oraya tekrar döndü. فَاَعْتَبَرَهُ الْفُقَهَاءُ اِيجَابًا ثَالِثًا. Artık müşterinin bu yeni icabını fukahamız kabul olarak değil, yeni bir icap, yani üçüncü bir icap olarak değerlendirdi. وَلِذَٰلِكَ لَمْ يُلْزِمُوا بِهِ الْبَيْعَ اِلَّا بِرِضَى الْمُوجِبِ الْاَوَّلِ. Bundan dolayı müşterinin o bin dirhemle neyse alayım sözüyle bayiyi ilzam ettirmediler. Yani bayi önceden icapta bulunmuştun sen. Artık müşteri kabulde bulundu, artık söz bitti şeklinde ilzam etmediler. İlla bi ridal mucibil evveli, ancak icapta bulunan ilk kişi, yani bayi, malı satan kişinin rızasına bağladılar. وَلَمْ يَعْتَبِرُوهُ قَبُولًا لِلْاِيجَابِ الْاَوَّلِ. Ve müşterinin sözünü ilk icabın kabulü olarak değerlendirmediler. Neden? لِكَوْنِهِ قَدْ سَقَطَ بَعْدَ الرَّفْضِ. Çünkü bir kere reddettikten sonra ilk icap sakıt olmuştu. Ve in kânel meclisu kâimen, her ne kadar akit meclisi devam etse de bil fiil reddetmekle icap sakıt olmuştu. Bu da şunu gösterdi. Fedelle ala ennel icabe yeskutu bi rafdil ferikil ahari mutlakan. Karşı taraf, yani icaba muhatap olan taraf icabı reddettiği zaman bu mutlak olarak icabı iskat eder, iptal eder. Bunu gösterdi. Demek ki meclisin devam etmesi icabın da devam etmesini gerektirmiyor. Açık bir dille icabı reddetmek, o icabı iptal etmek anlamına gelmektedir. Artık ondan sonraki yapılacak olan teklifler yeni bir icaptır ve yeni kabul onun üzerine bina edilir. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.